Bir iş adamı iş için geldiği şehirde otelde kalıyormuş. Bir anda aşırı derecede tuvaleti gelmiş ve hemen tuvalete gitmiş. Tuvaletin kapısını zorlamış, zorlamış ama nafile. Kapı sıkışmış ve açılmıyormuş. Adam artık daha fazla dayanamayacak hale gelmiş. İçine edecek bir şeyler aramaya başlamış. Yatağın dibinde bir tane unutulmuş kadın çorabı bulmuş ve götüne geçirmiş. Bir güzel sıçmış. Çorabı ne yapacağını düşünmüş ve aklına balkondan aşağıya atmak gelmiş. Balkona çıkmış ve çorabın ucundan tutup sallayıp bırakmış. Çorabın içindeki bok bir anda balkonun üstüne yapışmış. Çorap aşağıya düşmüş. Adam ne halt yiyeceğim diye düşünürken en iyisi kat görevlisini çağırayım demiş. Kat görevlisine, arkadaşım sana bir teklifim var ama kimseye söylemeyeceksin. Eğer bu işi becerirsen sana beş bin vereceğim demiş. Genç düşünmüş ve tamam abi demiş. Adam kat görevlisiyle odaya gitmiş. Tekrar sormuş. Anlaştık değil mi? Kimseye söylemeyeceksin. Kat görevlisi tamam abi demiş. Adam kat görevlisiyle balkona çıkmış ve tavana bak demiş. Kat görevlisi tavana yapışmış boku görmüş. Adam işte bu boku buradan temizle, sana beş bin demiş. Kat görevlisi düşünmüş, düşünmüş ve abi sen oraya nasıl sıçtığını söyle, ben sana yirmi bin vereyim amına koyayım demiş.